Herkese merhaba, ben Merve Polat. Bugün sizlerle Fırat Lifestyle'ın on sekizinci Natura serisinin birinci projesi olan Natura Batıkent'i video tanıtımı ile anlatmaya çalışacağım. Ankara Çevre Yolu Batıkent çıkışında bulunan projemiz konum itibariyle Batıkent'in en zirve noktasında dokuz yüz kırk metre rakım yüksekliği ile bölgesinin en temiz havasına sahip olan bir lokasyondadır. yetmiş bin metrekare alan üzerine inşa edilen projemizde yaklaşık altmış bin metrekare alanda botanik bahçeleri, seyir terasları, yürüyüş yolları ve daha birçok niteliğe sahip olan projemizi dilerseniz maket üzerinde hep birlikte inceleyelim. Yaklaşık on beş futbol sahası büyüklüğünde bulunan açık sosyal tesisimizde aqua park, mini golf, futbol, voleybol ve basketbol sahalarının bulunduğu eğlence alanlarımızda keyifli dakikalar geçirecek, etrafı süs havuzlarıyla çevrili kamelyalarımızda günün yorgunluğunu giderebileceksiniz. Çocuklarınız tırmanma parkuru, kaykay parkuru, bisiklet yollarında eğlenirken sizler de yazlık açık hava sinemasında Yeşilçam filmleri seyrederek mazide bir yolculuk yapabileceksiniz. Şu ana kadar projemizin genel hatları ile ilgili bilgi paylaştım. Başka bir projemizin sunumunda tekrar karşılaşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.